De olsa katkı sağlıyorlar. Yerel Gündem yirmi bir e, Genel Sekreterliğimizce hazırlamış olduğumuz projelerle e, güzel e, basın materyal, dokümanlar olarak çıkartmış olduğumuz e, kasabamızın tanıtımında büyük rol oynayan afiş, poster, kitap e, gibi çalışmalarımız çok önde oluyor. Bununla birlikte Avrupa Birliği'ne yapmış olduğumuz projelerimiz var. Özellikle iki bin dört yılında e, Lozan Mübadeleleri Vakfı, Mimarlar Odası, e, Yunanistan'da Girit Retinmo Belediyesi ve Yunanistan'ın İkomos Vakfı belediyemizle beraber hazırlamış olduğumuz bir proje, Ortak Kültür Mirasımız Birlikte Koruyalım adı altında.
Evet.
E, Avrupa Birliği bu projeye destek verdi. Bunu e, Mustafapaşa'da biz yaptık, tamamladık. E, Avrupa Birliği'ne kitap ve dokümanlarını sunduk. iki bin altı yılında Avrupa Birliği'nin e, değerlendirmesi içerisinde kültür alanında birincilik ödülü kazandı bu projemiz. E, bunlar tabii ki bize mutluluk veriyor.
Tabii iki halkın bütünleşmesi adına, değil mi?
Tabii ki bunlar bize mutluluk veriyor. E, Lozan Mübadeleleri Vakfımızla ikinci bir projemizi hazırladık bunun akabinde. O da e, iki bin altı yılında onay gördü. Onun çalışmalarını şimdiden başladık. E, projemizin ismi yine Çok Kültürlü Mustafapaşa.
Çok kültürlü Mustafa Paşa.
E, Mustafapaşa içerisinde e, başta yaşam olmak üzere örf, adet, e, gelenek, görenekler, işte düğün, nişan, ölüm gibi bu çalışmalara başladık. Bir yıllık süreç zarfında inşallah bu projemizi de tamamlayacağız. Bu tür çalışmalarımızı da e, her zaman e, elimizde, arşivimizde bulunsun diyerek ve kasabamızın tanıtımını dışarıya daha iyi yapabilmek amacıyla e, hep beraber çalışıyoruz. Mustafapaşa'nın bu kültür turizmine, bu yaşam şekline e, iki bin beş yılında eğitime başlayan özel bir vakıf üniversitesi e, katkı sağladı. Yani bu e, tarihi dokusuna bir de eğitim eklendi üstüne. Hakikaten e, iki bin beş yılında eğitime başlayan, şu anda yedi bölüm iki yüz dokuz öğrenciyle eğitim veren özel e, Kapadokya Meslek Yüksekokulumuz, e, Kapadokya'nın ara eleman, kalifiye eleman ihtiyacını karşılayan bölümleri, turizmle ilgili başta olmak üzere kültür tarihle ilgili e, çok büyük katkı sağlıyor tabii ki. Tabii o gençlerin e, bu kültürün turizm içerisinde yaşaması eğitim olarak e, halkımıza, esnafımıza da çok büyük gelir kaynağı sağladı. E, kasabada büyük bir e, o öğrencilerin yapmış olduğu tanıtımlar, etkinlikler var. E, o öğrencilerin e, memleketlerine gidip de okuduğu yeri anlatmaları tabii ki o ayrı bir tanıtım. Hakikaten e, bu tarihin, kültürün üzerine eğitimin de eklenmesiyle Mustafapaşa kabuğunu kırdı. E, bizler e, Mustafapaşa Belediye Başkanı ve Belediyesi halkı olarak Mustafapaşa'da e, her zaman söylüyoruz, taş üstüne taş koyacak her insanla beraberiz. E, Mustafapaşa'yı ayağa kaldırmak için e, elimizden ne geliyorsa, belediyemizin gücü neye yetiyorsa kanunlar çerçevesinde her zaman onlarla beraber olduğumuzu yinelemek isterim.
Her şeye açığız diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Ve her şey daha da güzel olacak diyorsunuz.
Çok güzel olacak. Yani e, Mustafapaşa hakikaten dediğimiz gibi artık kabuğunu kırdı. Özellikle işte tanıtım, reklam, diziler, kültür, turizm, eğitimle beraber e, Yani Mustafapaşa bundan sonra önüne kimse geçemez. Yavaş yavaş bilinçli bir şekilde özellikle bizim yapmış olduğumuz koruma amaçlı imar planıyla e, kendini daha da iyi geliştirerek e, tarihteki yerini yine alacak ve bu tarihini de ayağa kaldıracak diyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sinasos'ta mübadeleyi anlatan pek çok resim var. Yunan ressam Dimitri bunu çok güzel anlatmış. Ayrılık zor olmuş her iki taraf içinde. Güneşin şehrinden karanlığa gider gibi olmuş. Arkadaşlıklar, komşuluklar, dostluklar hepsi mübadeleyle bitmek zorunda kalmış. Beyaz mendiller sallanmış arkalarından. Gidenlerinse gözleri yaşlı. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda yapılan bu ev çok odalı bir konak. Bugün otel hizmeti veren evin salonundaki bahar temalı fresk ilk günkü gibi canlılığını koruyor. Burası eski bir Rum evi. Bugün otel olarak kullanılıyor. Eskiden bu evler bronz mangallarla ısıtılırmış. Ancak İstanbul'da ticaret yapan Rumlar oradaki modern hayattan etkilenip bazı eşyaları günlük yaşamlarına katmışlar. Zamanla mangalların yerini sobalar, sedirlerin yerini sandalyeler ve mobilyalar almış.
Ahşap tavanlardaki süslemeler ve tavan bordürleri hiç onarım görmemiş. Evin en büyük ve en güzel odaları son derece süslü. Freskler o dönemde kök boyalarla renklendirilmiş. Sanki hayatlar duvarlara işlenmiş, romanlar, şiirler duvarlara yazılmış.
Eski Sinasos halkı buraya pek çok kilise yapmış. Bu kiliselerden en önemlisi Konstantin ve Helen Kilisesi. Konstantin ve Helen Kilisesi'nin yapılışının ayrı bir öyküsü var.
Yöresel rivayete göre Konstantin ve Helen Kilisesi fakir bir Türk'ün dindar Sinasos halkına minnet borcunun bir ifadesi. Sinasoslu havyar tüccarı Prodromos tarafından İstanbul'a götürülen Kel Mehmet, orada başarılar elde edip vezir olur. Veli nimeti ve kurtarıcısı Prodromos'a teşekkür etmek ister. Onu makamına çağırır. Dile benden ne dilersen der. Prodromos düşünür, taşınır, Sinasoslulara danışır ve bir kilise inşa etmek istediğini söyler. Devir Osmanlı devri. Eski kiliseler kullanılıyor ama yenilerini yapmak yasak. Kel Mehmet yasağa rağmen buna izin vereceğini ama bu kiliseyi seksen gün içinde bitirmelerinin şart olduğunu, aksi takdirde yıkılacağını söyler.
Sinasos halkı gece gündüz çalışır ve kiliseyi bitirir. Kilise kitabesinde bin yedi yüz yirmi dokuz yılında Sinasos halkının yardımlarıyla Sultanahmet zamanında yapıldığı yazar.